Evet. Hadi bakalım. 15. İyi. 15 yaşında bu oyunda 2000 saat. Çok iyi bence. <laughs> Çatılara çıkabiliyor muyuz? Çatıdan bizi keklik gibi avlamasalar bari. Sağ compound'da glider var. Evlerin hepsinin kapısı açık ya.
Evet ama hiç adam da görünmüyor.
Hepsinde araba, glider, ıvır zıvır araç var yani. Geliyor gönlümün efendisi. Kurtuldular. Durdu mu onlar?
Durdu.
Nerede durdu?
Mark.
Evlerde mi?
Evet. Kiremit evde. İkisi de.
İkinci katta. <laughs> Azeriyen. Helal olsun kardeşim. Bana göstermiyor ya. Aynı pencereden.
Biraz gösterse güzel ama göstermiyor.
Nak.
Ne? İkinci kat.
Yok, alt kat. Dışarıda, arkada.
Rushlıyorum. Solda mı?
Raşla raşla.
Solda mı sağda mı?
Arkadaşını arkaya atladı.
Gördüm.
Kiremitin arkasında oğlum işte. Farmdan sıkıyor bana. Helal.
Biri neyde düştü?
Helal.
Yatmışlar buraya. 8x mi? Alırım. M24'e geçeyim ya. Sevmedim ben bu şeyi. Mosin'i. C4'ü var bir de. 6x iyidir. 8 alıyorum buraya, istiyorsan al.
Yok, 8'im var benim.
Onda SLR falan var mı ya?
SKS vardı, almıştım, bırakayım gel. Mosin'e geçeyim tekrardan.
Tamam, yok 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 yok. Yok.
Gel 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 gel.
Ya hayır, almıyorum ya, almıyorum.
Gel oğlum gel.
M24'ün uzatılmışı da var bunda. Sıkıntı yok. Sana nereden sıkıyorlardı?
Farm.
Var mı? Şu evin içine ben gireyim bakalım. Göründüğü kadar cenabet bir ev mi? Buradan kabak gibi görünüyorsun yani. Yukarıda fight var. Arkamız var lan.
Yeni de olmuş, yoktu az önce.
Evlerden bunlar. Nerede?
Yeşil evde.
Büyük mavide.
Evet evet.
Balkona çıktı.
Üst katta, ikinci kat.
Balkona çıktı. Alanda değil ha bunlar. Balkona çıktı eleman ya.
Evet evet, oynayacaklar bu tarafı.
Balkonda. Ama artık yok.
Bir sonraki alana kadar burada biraz takılalım biz.
Arka taraf da gelebilir ya. Sen yukarıdan arkaya doğru baksana bir.
Markımda. Farmda.
Evin içinde mi?
Evet. Headshot yedi. Bir body bir head.
İlk bize bakan evde mi? İkinci katında, birinci katında.
İkinci kat. Turuncu ev. Mark'ta bak.
Ben göremiyorum ya. Bana açısı yok. Bakıyorum da pencereden göstermiyor bana.
Bak, bir headshot bir body shot yedi. Bakmıyor da.
Arka pencereden bakıyordu galiba. Bir pikliyordu ama. Aynen. Arka pencereye. Balkona çıktı hatta. Balkonda. İçeri girdi tekrardan. Solda başkaları var yalnız ha.
Bizim geldiğimiz yerde sanki.
O elemana sıkıyordu. Kime? Gördüm.
Knock.
Ben sarıyorum orayı diyeceğim de.
Smoke geldi bak oraya. Bomban varsa smoke atabilirsen düşer ikisi de.
Açılıyorum, açılıyorum. Orası sıkıyor da oraya nasıl gireceğiz? Smoke atıp girebiliriz belki. Ya da birinin atlayacağız. Başka türlü giremeyiz.
Bayağı yedi benden. 3 mermi falan yedi.
Görmüyorum ya, görmüyorum.
Knock.
Helal olsun.
Ben de knocklandım.
Sen de ne?
Safe'teyim. Onun arkadaşı da knock ya.
Şu arkadaki motoru alıp C4'ü basıp oraya göndersem mükemmel olur ya.
Ha, arkadaşı düştü.
Bunun arkadaşı öldü.
De alan geliyor ya. Motoru alamam.
Evet.
Ha, onu aldılar. Sağlı geçiyorum ben.
Olur.
Umarım arkadan çıkan olmaz. De farmı basmamız lazım.
Farmı basmadan sağdan sağdan önümüzdeki tepeye de oynayabiliriz bak.
İşte sağ tepemiz o evlerde birileri varsa kötü bizim için. Çünkü sol taraf da görecek şimdi bizi.
Bak şurada oyuk var bir tane. Gördün mü? Orada oynayabiliriz.
Bu elemanlar görmezse oynarız.
Biz onları daha erken görürsek.
Biri motordan düştü.
Bak burada oynanır.
Ben boost basacağım. Boost, boost, boost. Nerede? Tepede mi?
Mark'ta.
Hadi be. İki kişi var orada. Arkamız da gelecek. Arkadan bana denediler. Ha, araba geldi. Sağ evler de var.
Beni sal, beni sal, beni sal. Cover al.
Hadi be. Buraya bir araba geldi ama.
Evet, son anlam veremedim ben.
Şu solda iki kişi var. Solda. Bir de bu sağ evde var herhalde. Ama önümde de birileri olabilir. Sağ ol, aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Helal. 2v1.
2v1. O elemanlar çıktı mı acaba? Smoke atmışlar her yere.
Bomba var mı?
Yok. Molotov var.
Helal.
Nice job. O diğer elemana ne oldu?
Bilmem.
Bir kişi daha vardı.